Yeah, I'm very happy to be here. I think the way it started and the way I arrived and the love I've received since being here, I couldn't have imagined it.
Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Başlangıcıyla beraber gerçekten çok iyi geçen bir zaman. Özellikle Türkiye'ye indiğim an çok müthiş duygular içerisinde oldum. Ve ciddi anlamda gerçekten çok mutluyum burada olduğum için.
Yeah, I think if you watch my games from when I was younger, I've always enjoyed doing celebrations. You know, when you score, I think that you always get a good feeling and
Tabii ki gol sevinçleriyle ilgili ilk soruya cevabım. Ben gol atmayı ve gollerden sonra farklı şekilde sevinmeyi seviyorum. Bazen anlık şeyler geliyor aklıma. Golden sonra bazen planlı da oluyor. Kim bilir Beşiktaş'ta farklı bir gol sevinci görebiliriz. Ama bunun için şu an bir şey söyleyemem ama olabilir. O görüşme Jose Mourinho'yla özeldi tabii ki ama ardından dediğiniz gibi belgeselde bayağı açığa çıktı. Çok iyi bir görüşmeydi. Onun bana motivasyon vermek istediği, benden istediklerini belirttiği bir konuşmaydı. Etkili de oldu bence. Buradaki durumda Valerien Ismael hocamızın da aslında motivasyon anlamında benzer olduğunu söyleyebilirim. Onun oyuna olan tutkusu, amaçları, takımdan istedikleri gayet net, benden istedikleri gayet net. Zaten buraya gelmeden önce de konuştuğumuzda, onun beklentilerini, benim beklentilerimi konuştuğumuzda ortak noktalarımız çok vardı. Ben kendimi sahada korkusuzca hiçbir şekilde farklı şeyler düşünmeden ifade etmek isteyen bir oyuncuyum. Sahaya kendimi olduğu gibi yansıtmak isteyen bir oyuncuyum. O yüzden Valerien hocamız da bana bu güveni ve bu özgüveni verdi. Burada da onu da belirtmek isterim.
things are going well. You can't get too carried away either. I think that's important. And coming here, I think was a great opportunity for me.
Tabii ki genç bir oyuncu olduğunuz zaman sizden beklentiler çok fazla olmuyor. Yani Premier Lig'e gelmiş genç bir oyuncu olarak beklentiler bildiğiniz gibi düşük olabiliyor ve gol atmaya başlıyorsunuz. İyi performans göstermeye başlıyorsunuz. Ve ardından bir anlamda çok göz önüne çıkıyorsunuz doğal olarak. Tabii ki futbol inişler ve çıkışlarla dolu bir oyun. Herkesin bildiği gibi. Ben de birkaç zor yıl geçirdikten sonra çok oynamadığım için, oynamayan bir oyuncuyu biliyorsunuz, oynamadığı sürece onun için zordur ve performansı bir anlamda aşağı düşebilir. O açıdan futbolda bunların da olduğunu bilerek hani çok yukarılarda olduğunuzda, seviyeniz çok yüksekte olduğunda bunu iyi değerlendirmeniz lazım. Ama seviye düştüğü zaman ya da performans biraz kötüleştiği zaman buna takılı kalmamak gerekiyor. Yaşımın dolayısıyla ben bunu net bir şekilde artık öğreniyorum. Buradaki durumla ilgili de harika bir fırsat. İlk geldiği zaman bana böyle bir durumun mümkün olabileceği, kendi arkadaşlarımla ve çalışanlarla, menajerlerimle konuştuğum zaman bu fırsatı değerlendirme konusunda ciddi anlamda heyecanlandım.
Yani buraya gelmek benim kariyerimde bence çok iyi bir meydan okuma. Zor bir lig Türkiye Ligi, kolay bir lig değil. Burada olabildiğince takımıma destek olabileceğimi biliyorum. Takımı destek olmak için futbol tutkumla, bu heyecanımla elimden geleni yapacağım. Söylediğim gibi çok iyi zamanlar olur futbolda, çok iyi zamanlar olacak takım olarak bu iyi zamanlarda bunun keyfini çıkaracağız. Ama bazen düşüşler de olacak ama düşüşlerin bizi düşürmesine izin vermeyeceğiz. Zaten bu mantaliteyle futbolda başarılı olunur ve ben burada bu zor ligde takım arkadaşlarımla beraber hem bireysel hem takım olarak çok iyi işler yapacağımızı da biliyorum.
Derbies, but the feeling going into this one, I'm very excited. I think every day I'm hearing about it. Just when I'm at the hotel or walking around, people are always asking me about this. So I know how much it means to the club here. And yeah, as a player, you want to be a part of these games. And
Tabii ki İngiltere'de çok fazla derbi oynadım. Ama buradaki derbi biraz daha farklı. Çok heyecanlıyım çünkü otelde ya da gittiğim yerlerde herkes bana bu maçı soruyor son günlerde. Ve insanlar için bunun ne kadar önemli olduğunu da bir anlamda fark ediyorum. Bu derbinin, bu maçın bir parçası olmak gerçekten çok çok heyecanlı hissettiriyor. Sakatlığım da evet, üzücü oldu. Beklemediğim sakatlıktı ama önemli değildi. Şu an çok iyi gidiyor. Sakatlık süreci gayet iyi hissediyorum. Tabii herkesin fikrini belirtebilmesi. Önemli olan tabii aksiyonlarımızdır, sahada yaptıklarımızdır. Onlara bir cevap vermem gerekmiyor. Sahada yapacaklarımı izlerler.
it's difficult to take. But yeah, I want to be back, and I'm hoping, coming here, playing football in a place where I can express myself.
Milli takımda her oyuncu oynamak ister. Milli takımlar her oyuncunun hayalidir. Kesinlikle dönmek istiyorum. Yani şu an milli takımdan uzak olduğum için üzgünüm. Burada çok iyi bir performans gösterip milli takıma dönmeyi tabii ki her oyuncu gibi çok fazla istiyorum. Burada kendimi de iyi bir şekilde ifade edip sahada kendimi iyi bir şekilde ifade edip performansımı yükseltip milli takıma dönmek istiyorum. İkinci sorunuzla alakalı çok fazla sevgi hissettim burada. Geldiğim ilk andan itibaren benim de bu sevgiye karşılık olarak sahada takımıma yardım edip insanları, taraftarlarımızı mutlu etmek, onları bir anlamda eğlendirmek, kendi performansımı az önce söylediğim gibi korkusuzca kendi oyunumu burada sahada göstermek benim en büyük amacım. İnsanları bir anlamda şaşırtmak da diyebilirim performansımla. Yani sanki bir kafeste oynuyormuş gibi değil, kendimi özgürce ifade edebileceğim bir futbol ortamı olduğunu hissediyorum.
Sahadaki performans anlamında. Ve gelecekle ilgili şu an konuşmanın çok yeri değil. Şu an tek odaklandığım nokta burada iyi bir performans göstermek. Her anı, her maçı değerlendirmek, takımı şampiyon yapmak takım arkadaşlarımla beraber. Ondan sonrası nasıl olacağı zaten o zaman belli olur. Da ikisi de hem mental hem fiziksel açıdan zor bir lig. Çok iyi oyuncular var, çok iyi takımlar var Süper Lig'de. Açıkçası şaşırdım bu seviyeye. Çok rekabetçi ve çok zor bir lig. Maçlar öyle geçiyor. Ve futbolun burada ifade ettiği şey çok fazla insanlara. Yani insanlar gerçekten hayatlarında, burada, kulüpte, yani herkese futbol çok şey ifade ediyor. Futbol ve bu da bir baskı yaratıyor. Ama bu baskıyı doğru şekilde yönlendirdiğimiz zaman bence çok daha iyi sonuçlar alacağız. Dediğim gibi buradaki bu Türk futbolunun zorluğu beni şaşırttı. Zor bir lig ama biz üstesinden geleceğiz. Güvenli bir ortamda oynaması lazım. Ben o an olay yerinde değildim. Net görmedim. Sonrasında gördüğüm zaman gerçekten çok şaşırdım. Çok şaşırtıcı bir şeydi. Hayatımda böyle bir şey hiç yaşamadım. Bu hiç normal değildi.